Şimdi ben bunu düzelttim dersten sonra. 33. dersteyiz bu arada. Şimdi şöyle düzelttim son dersteki hatayı. Burası uygulamamızın layout tarafındaki scriptlerin olduğu kısım. Ben şu JS Smart Wizard vardı ya. Normalde biz bunu şöyle, ben şunu keseyim. Bunu şöyle normalde buranın içine ekliyorduk hatırlarsanız. Ctrl Shift W diyeyim. Bir bakayım burada geliyor mu? Uygulama bir ayağa kalksın. Bekliyorum gelmesini. Bir de bir öğrencimiz şeyi söyledi. Amount'u unutmuşum sanırım. Onu revize edeceğiz. Tamam, bakın bu şekilde geliyor. Ben şunu geldim şuradan kestim. Bunu şöyle bizim şu layout'un içine yapıştırdım. Layout'un içine yapıştırdıktan sonra tekrar Ctrl Shift W diyorum. Bir kere daha ayağa kaldıralım bunu. Şöyle bekliyorum çalışmasını. Çalışsın bu kısım. Şimdi bakın bu şekilde olduğu zaman revize olmuş oldu. Ve next dediğimde bakın bu şekilde çalışıyor. Alttaki de çalışıyor ama alttakini kullanmayacağız zaten. Biz sadece üstü kullanacağız. Ve burada mesela herhangi bir şey sıkıntısı yok. Yani mesela para transferinde, işte son işlemlerimde, son işlemlerim, bakın bunlar gayet tasarımlar herhangi bir sorun olmadan gelmiş oldu. Bir problem gözükmüyor. Güzel. Şimdi madem biz şu sayfaya artık erişebiliyoruz bu şekilde. O zaman biz buna göre işlem yapalım. İlk önce ben şurada amount'u unutmuşum. Hemen amount'u ekleyelim. Şöyle. Uygulamada tekrar entity katmanına gideceğim. Bir küçük ekleme yapacağım elektrik bill kısmına. Ctrl D diyelim. Şöyle decimal türünde amount, yani amount miktar olacak. Sonrasında kaydettim. Geldim Package Manager konsolda data access seçili. Add migration electric bill alt tire diyelim. Amount alt tire column. Enter dedim. Burada ilgili sütunumuzu ekleyelim. Şimdi bir bakayım update hata verecek mi? Update database hata verebilir. Nullable çünkü false. Mesela böyle bir durumda eğer hata verirse şimdi görürüz ya da sıfır mı atar görmek gerekiyor. Update database kısmında bekliyorum gelmesini. Bir bakalım, build success oldu. Tamam, migration uygulandı dedi. Sıkıntı yok. Şimdi bakın şöyle küçük bir şey göstereceğim size. Ben şurayı bir kapattım. Electric bill'de mesela edit top 200 row dedim. Bakın burada amount değeri gelmiş oldu. Tamam, sıkıntı yok. Geldi. Şimdi amount'ta örneğin işte birincinin elektrik faturası 158 lira, ikincinin elektrik faturası 226 lira, üçüncü de 147 lira olsun. Bu şekilde 3 tane elektrik faturası örneği girmiş olduk. Tekrar Visual Studio'ya döndüm. Şimdi elektrik bill sınıfını kapatıyorum. Önce biraz daha tasarım çalışalım. Ondan sonra ikinci kısma geçeceğiz. Div'imi açtım. Şimdi div'in içerisine baktığınız zaman burada 26. satırda row var. Güzel. Şurada div class col md12 var. Bu da değil. X panel'e bakalım. Bu da değil. X title'a bakalım. 30'da başlayan yer. This is a basic form. Bu da değil. Bu da değil.
Burası komple ikisini de alıyor. Şöyle example 2 vertical style. Heh, bakın burası example 2 vertical style yazıyor. Bu dikey, bu da yatay hali. Bize yatay hali lazım. Ben şu div'i şöyle soldan geldim, kapattım. Buna ihtiyacım yok. Sonrasında şu vertical style ifadesini de sildim. Buna da ihtiyacımız yok. Şöyle bu kısım biraz daha şimdi güzel bir formata dönüşecek burası. 192 satırlık bir kod bloğumuz var. Güzel. Şimdi bakın burada adımlar gelecek ama adımların gelebilmesi için biz burada ne kullanabiliriz? Ajax, yani Ajax kullanabiliriz. Sanırım en doğrusu bu olur. Şimdi kullanacağız ama ilk önce bir küçük tasarım daha yapayım. Ondan sonra devam edeceğiz. Burası da kapanıyor mu? Kapanıyor. Şimdi uygulamada Form Wizard yazıyor. Biz buraya şey diyelim. Fatura ödeme sayfası. Sonrasında fatura ödeme sayfasından sonra şurada search for yazıyor. Buna ihtiyacımız yok. Biz bunu kaldırabiliriz. Şu search for alanı şurası ve şurası. Div class title right. Bence buna gerek yok. Biz bunu bir silelim. Güzel. Sonrasında şurada form wizard session yazıyor. Biz buna şey diyelim. Elektrik faturası. Sessions yazıyor. Sessions yazısında da ihtiyacımız yok. Elektrik faturası diyelim. Geldim şunu sildim. Kaydettim. Daha sonra <clears throat> şu drop down'lar şuradan gelen seçenekler. Tamam, o kalabilir. Yani kalmasa da olur. Bir çok önemli değil. Şimdi this is a basic form. Şimdi bakın şurası, burası hangi div bu? Şu div, şu div buranın div'i. Tamam. Şimdi biz buradan itibaren başlıyoruz. Şu content'ten itibaren. Bu div komple içerik mi? Komple içerik. Şimdi şurası birinci kısım mı? Değil. Tamam, her biri şey UL'lerden mi alıyor? Aynen UL'lerden alacak. Şimdi this is a basic form falan yazıyor. Biz buna şey diyelim. Diyelim ki elektrik faturası ödeme ekranı aşağıdaki panele, şunları da küçük yazalım. Elektrik faturası ödeme ekranı diyelim. Sonra aşağıdaki panele bilgilerinizi girip fatura sorgula butonuna tıklayınız diyelim. Şimdi burada <clears throat> Step 1 description, Step 2 description gibi alanlar var. Bunlar aslında şeyleri açıyor bizim işte diğer alanlar. Mesela birinci adım panel bilgileri. Şey diyeyim, kullanıcı step 1 olmasın da ne olsun mesela burası şey diyelim. Adım 1 diyelim. Adım 1. Step 1 description'a şey yazalım. Fatura ve kullanıcı bilgileri. Kullanıcı bilgileri. Adım 2. Adım 2 yazalım şuraya. Adım 2. Şey diyelim. Borç görüntüleme. Borç görüntüleme ekranı. Sonra adım 3 diyelim şuraya. Adım 3.
Ödeme paneli, ödeme işlemi diyelim. Ödeme işlemi ve adım 4 diyelim. Adım 4. Adım 4'te işlem detayı. Yani işlem başarılı mı oldu, başarısız mı oldu? Bunun kontrolünü burada gerçekleştiriyor olacağız. Güzel. Şimdi birinci adımda bakın şimdi şurada first name yerine, işte adınız yerine biz burada işlemler gerçekleştireceğiz ama bu işlemleri gerçekleştirirken burada tabii linkler göndereceğiz işte. Yani Ajax kullanmak gerekecek çünkü gereksin ki biz burada sayfa post olmadan ikinci adıma geçerken özellikle kolay bir şekilde geçiş yapabilelim. Bu şekilde. Şimdi şöyle first name yerine biz buraya mesela şey diyelim. First name olmasın. Bizde ne olacak? Şimdi bir kişi bence bir sözleşme numarasını girmeli. Bence adını soyadını girmeli mi? Adını soyadını girmesin de onun adını soyadını biz getirelim. Sözleşme numarasını girsin. Ondan sonra adını soyadını da girsin ya. Eksiksiz olsun. Yani böyle şey para gönderir gibi. Aynen öyle yapalım. Tamam. <clears throat> Şimdi Visual Studio'ya geldim. Mesela şey adınız soyadınız. Abone sahibi diyelim. Abone sahibi. Abone adı soyadı. Abone adı soyadı. Şimdi bu bir. Ondan sonra hemen altına last name yerine sözleşme numarası. Sözleşme numarası. Şimdi buraya sözleşme numarasına gireceğiz. Güzel. Ondan sonra başka ne geliyor? Normal şartlar altında baktığınız zaman adınız, soyadınız, sözleşme numarası, middle name, yani buna bence çok gerek yok gibi. Yani middle name, gender bizde olan şeyler değil. Şöyle yapalım. Şunu geldim soldan kapattım. Bunu da geldim soldan kapattım. Sonrasında date of birth var. Bunu da soldan kapatıyorum. Bunlara ihtiyacımız yok çünkü. Sonrasında şimdi şöyle yapacağız. Burada bir tane bizim butona ihtiyacımız olacak. Bu buton yani iki aşamalı olacak. Ya biz buraya veri giriş yaptıktan sonra next'e tıkladığımız zaman gelecek ya da başka bir şekilde gelecek. Ama next'e her tıkladığımızda da bir count değeri oluşturup onu arttıramaz mıyız? Bence arttırırız. Orada nasıl bir işlem yaparız? Ya burada bir buton olacak. Buton işte sorgula gibi bir şey olacak. Sorgulayınca ikinci ekrana atacak. Bir tane buton atayalım ben şuraya. Bir buton atayalım. Buton. Class'ımız eşittir. Btn boşluk. Btn primary olsun. İsmi borç sorgula olsun. Borç sorgula. Güzel. Şimdi step 2 content. Burada step 2 content yazıyor. Step 2 content nereden geliyor? Şuradan. Şimdi biz burada biz ne dedik ikinci ekrana normal şartlarda? Borç ekranı görüntüleme. Şimdi biz bir borç ekranı görüntüleyeceğiz. Mesela işte adınız soyadınız şu, borcunuz bu kadar gibi. Şimdi bence burada da yine bir form kullanılamaz mı? Bence kullanılır. Şunu geldim kopyaladım. Kopyaladıktan sonra şu paragrafı sildim 1. Şu paragrafı da sildim 2. Step 2 content şey diyelim. Abonelik borç detayları.
Geldim buraya yapıştırdım. Sonrasında burada abone adı soyadı yazıyor ya. Bence abone adı soyadı yazmasın, orada şey yazsın. Gerçi onu diğer tarafa da taşıyabiliriz. Abone adı soyadı, sözleşme numarası, bunlar yazsın. Ama bunların inputlarını required değil de şey yapalım. Read only yapalım. Read only. Read only olduğu zaman sadece okunur olsun. Bunlara müdahil olunamasın. Güzel. Şimdi şuraya ben bir div daha ekleyeceğim. Şöyle geldim, altına yapıştırdım. Buraya da şey diyelim. Borç tutarı, borç tutarı diyelim. Borç tutarı. Güzel. Şimdi buraya da borç tutarı gelecek. Borç sorgula ifadesi yerine burada ne gelmeli? Ödeme işlemine geç diyelim. Borç sor. Gerçi butona ihtiyacım yok. Buton kalmasın burada. Tamam, güzel. Şimdi üçüncü adım ödeme adımı olacak. Burada bir ödeme adımı alacağım. Ödeme adımı alacağım. Şöyle geldim. Şunları siliyorum. Bunlara ihtiyacım yok. Şöyle ödeme adımı diyelim. Ödeme adımı. Şimdi bu projede mesela bu temada şey var mı acaba? Hiçbir ödeme ekranı var mıdır? Formlarda general form burada yok gibi ya. Çok da kolay değil tabii bir ödeme ekranı bulmak. Yani şu kart örnekleri oluyor ya, öyle bir şey bakıyorum. Form validation, form wizard zaten üstüne çalıştığımız. Form upload, form butonları var burada. <clears throat> UI element'ta var mıdır? General element burada yok. Media gallery, tipografi ve ikonda olmaz. Widget'larda da yok. Çok kısa bir bakayım. Invoice faturada. Aslında bu fatura biz daha sonra gösterebiliriz. Inbox gelen kutusu ve takvim. Burada da yoktur. Aslında burada küçük bir öyle bir şey yapsak ama neyse, şeye girelim. Input'a girelim. Ama onu da kullanacağım. Hani şu siz sayıları yazdıkça kartın üzerine yazıyor. Öyle bir şey yapacağım buraya. CTRL Z yaptım. Bir saniye. Ödeme adımı içinde şöyle bir tane form metot etiketini kopyaladım. Geldim. Şuraya yapıştırdım. Şimdi buraya yapıştırdıktan sonra şey diyelim. Kart sahibi adı soyadı diyelim. Kart sahibi adı soyadı. Yalnız burada bakın. Adını unuttum da dersten sonra size söylerim. Programlamada bir tane algoritma var. Dünyadaki bütün kredi ve banka kartları o algoritmaya göre sayılandırılıyor. O algoritmada şöyle bir şey vardı. Yani tam hatırlamıyorum da gelecek derste beraber bakarız bir örnek algoritmada. İşte kartın tek hanesindeki rakamlarla çift hanesindeki rakamlar, yani işte örnek veriyorum 1. 3. 5. 7. 9. 11. 13. 15. rakamlarla sonra işte 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. rakamlar böyle birinin iki katıyla bir şeyin toplamı tam böyle mod değeri 0 olmalı gibi bir şey vardı. Bakacağım ona. Bu bir kredi kartı Luhn algoritmasıydı. Yanlış hatırlamıyorsam ismi Luhn. Bir bakayım, bir dakika. Bir dakika.
Aynen, Google'a mesela Luhn algoritması yazdığım zaman bakın diyor ki kredi kartı numaraları, e-mail numaraları, ulusal kimlik numaraları gibi çeşitli veri dizilerinin doğruluğunu basitçe kontrol işte etmek için kullanılan bir algoritma 1954'te Alman bilgisayar bilimcisi Hans Peter Luhn tarafından geliştirilmiştir. Çok güzel bir içeriktir. Yani Luhn algoritması nasıl çalışır ifadesinde de bakın burada aynen böyle güzel bir şey vardı bu Luhn algoritması. Bunu da kullanırız. En azından bir tane de algoritma içeriği görmüş olursunuz. Şimdi kart sahibi adı soyadı, ondan sonra kart numarası diyelim. Kart numarası. Sonrasında şey diyelim. Kart numarası. Yani bunu peki hocam bunu burada bu formatta ödemek doğru mu? Yani kişi kendi hesabından seçse olmaz mı? Baki onu da yapacağız. Kart sahibi adı soyadı, kart numarası, sonra son kullanma tarihi diyelim. Son kullanma tarihi. Bir de CVC miydi ismi? CVC olması gerekiyor bir de. 3 haneli, 3 haneli CVC. Böyle bir isim vermiş oldum. Güzel. Bu şekilde bunları tamamlıyor olacağız. Sonrasında buraya yine ben bir buton ekleyeyim. Buton. Buton. Class'ı eşittir btn boşluk btn tire dark olsun. İsmi de ödemeyi tamamla olsun. Şimdi sonra son adım. Adım 4 olacak burası. Adım 4. Adım 4 demeyeyim de şey diyelim. Ödeme sonucu. Ödeme sonucu. Hani burada ya işlem başarılı olacak. Tamam mı? İşlem başarılı. Ya da fail olacak. Ya da işte işlemde bir hata oluştu ya da bir hata oluştu. Burada da mesela business katmanından bir şeyleri çekerek kontrol sağlayabiliriz. Bir validasyon yazarız buraya. Yani ya işlem başarılı olacak ya da bir fail olacak dedim. Burada steplere baktığım zaman butonları sildim mi acaba? Ya bir Ctrl Shift W diyeyim bir dakika. Bekliyorum gelmesini. Fazla mı yaptık? Yok. Next, next, next. Tamam. Previous, previous, previous. Burada acaba next ve previous geliyor mu? Next dedim. Yok. Tırırırın. Bunlar şeyden mi geliyormuş ya? JS dosyasından geliyor. Bu kötü oldu. Şimdi sıkıntı yok tabii. Bunlar da çok öyle önemli şeyler değil. Tamam, güzel. Previous, previous, previous diyelim. Güzel. Şimdi burada abone adı soyadını girecek. Şuraya getireceğiz. Sonra adım 2'de abonelik borç detayları. Adım 3'te ödeme adımı olacak. Hepsi mi read only olmuş? Yok, bunlar read only. Tam sıkıntı yok. Onları getireceğiz. Kart sahibinin adını soyadını da read only kaldıracağız. Bu şekilde işlem yapacağız ve burada Ajax kullanıyor olacağız. Güzel, sayfa tasarımını hazırladık. Güzel. Şimdi şurada şu next, finish ve previous butonları nasıl adını değiştireceğimize bakacağız. Onu muhtemelen JS dosyasına gitmemiz gerekecek ya da CSS'e. Kaynak dosyadan revize etmeyi deneyeceğiz. Bu kadar. Bir sonraki dersimizde tasarımı hazırladık. Bunun veri tabanı işlemleriyle devam edeceğiz.